Önemli bir fotoğraf sanatçısı var yanımda. Mehmet Kıratlı ile beraberiz. National Geographic Türkiye Birinciliği ödülüm var. Şahane bir ödül. O nasıl oldu? Hangi fotoğrafla?
Tavan tamamen camdandı. Baktım böyle martılar hareketleniyor. Badi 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 yürüyorlar. Martıların alttan görüntüsünün bu kadar farklı olduğunu fark etmemiştim.
Film setleri ya da reklam setleri. Orada işte anı olarak hatırladığım.
Hemen şey aklıma geldi. Ayna grubunu bilirsin. Erhan Güleryüz.
Bilirim.
Ayna grubunun kliplerinden bir tanesini çekiyoruz. Öpsem Geçer Mi diye bir şarkı var. Tam klibin son on saniyesine doğru şarkı bitmeye yakın. Sen gel bütün kıyafetlerle klibin sonunda ters takla atarak Erhan Güleryüz suya atladı.
Wow.
Hiç planda olmayan çılgınca spontane
Spontane oldu. Peki fotoğrafçı olmak isteyenlere ne önerirsin?
yürek olsun. Eğer karşı tarafı ikna etme ya da yönlendirme yeteneği